Kızlar bu ev üç katlı.
Oha, sinema salonu spor salonu da vardır kız filmlerdeki gibi.
Oo neleri yok ki.
Havuzu da vardır bunun. Çok güzel.
Bak bu da müstakbel baba adayım Haluk. Oha de maşallah.
Ver bakayım.
Selin.
Çok iyi. Geç geç. Biz de gideriz kız arada.
Selin.
Kızlar siz bakın ben geliyorum. Efendim.
Gidiyor musunuz? E biz ne olacağız?
Siz kimsiniz?
Gemileri yaktım kızım ben. Gerekirse İstanbul'a kadar gelirim.
O gemileri biraz geç yaktın Boracığım. İstanbul'a gelirse bir boğaz turu yapıp dönersin artık.
Selin! Selin ne yapıyorsun sen? Sonradan gördüm cük böceği.
Ay, insan mısın sen ya? Üstü başıyla yatmış.
Ya çıksana havuzdan, sabah sabah milleti uyandıracaksın.
Ay söyleyen de sabahları sultanı. Karga sesine bağırma oradan. Hem imkanımız var yüzüyoruz sana ne?
Ay imkanlarını yesinler. Annem seni havuzda doğurdu sanki.
Selin'cim hadi çık artık kızım şu sudan.
Selin havuzdan çık. O çok pahalı alma. Küçük odaya sen geç. Ben hiç böyle düşünmemiştim anne.
Ne yapıyorsun kızım? Devlet okulu bahçesi mi burası? Çık dışarı. Buraya üye olmayan giremez. Çık dışarı. Çık yoksa güvenlik çağıracağım.
Ali bize niye katlanamıyor biliyor musunuz? Çünkü annemiz bizi seviyor. Biz de onu. Sen hiç sevilmemişsin ki. Aslında sana acıyorum.
Ne dedin sen?
Yalan mı? Annem seni sev sevden kovar mı? Hepsini kulaklarımla duydum. Zaten bu yüzden eve döndün. Baban da seni mecburiyetten tutuyor.
Yeter lan yeter! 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 Yeter!
Oy kanka ne haber?
Partiliyor musun?
Hmm, bizim Polonezköy'deki evdeyiz. Valide nasıl?
İyi iyi. Sorun yok.
Ha, ben de senden ses çıkmayınca kızla teke tek parti moduna geçtim. Ferdo. Ya abi bozulmadın değil mi? Ben sen annenle olmak istersin diye hiç ses etmedim.
Ay yok yok bozulmadım. Tamam araşırız sonra.
Emre bana bak. Shakira dansı yapıyorum.
Selin mi o?
Kim olacaktı ki başka?
Ya dünya diye bir yer varmış ve çok güzelmiş.
Abi bir, bir saniye bir beklesene ya.
Emre sarhoş mu ettin kızı oğlum?
Yok etmedim de. Selin düşeceksin bak oradan aşağı in.
Sen de gel.
Abi ben seni sonra arayayım mı?
Kapatma Em- Emre! Sen yaptın değil mi?
Ya ben hiçbir şey yapmadım. Delirdin mi sen? Ben yaptım ben.
Selin çık şuradan. İyi değilsin, çık.
Aa, siz İstanbul'da kıyafetlerle yüzmez miydiniz?
Güzelim hadi çık.
Ay beni havuza atarken öyle demiyordunuz. Ali, hadi çıkarsana cep telefonunu. Çeksene fotoğrafımı. Habersiz gibi çek kanka. Ya bırak beni. Ya bırak. Emre ya bir şey desene şuna. Süper kahraman Ali. Of ya.
Gel buraya.
Ya yine zor bana tuttu bunun ya. Ya, ya yüzerim yüzmem sana ne?
Kendi evinde bol bol yüzersin.
Kitabı kapağına göre yargılama. Aç bak bakalım sayfaları sana ne laflar hazırladı.
Tek yapmaya çalıştığım şey seni güvende tutmaktı.
Emre'yle güvende olmadığımı sen nereden uyduruyorsun?
Geçmiş tecrübelerimden. Ben bu hikayenin sonunu biliyorum senin.
Kendimi korurum ben.
Kapat şunu, kapat! Kapat şunu! Şunu kapat, kapat, kapat lan şunu! Kapat şunu! Tamam, tamam dön önüne, bir şey yok. Tamam. Dön önüne! Bir şey yok, dön! Bana bak, tamam bana bak. Bir şey yok, tamam mı? Ben bilmiyordum, sakin ol.
Beni kandırdı.
Selin bekle!
Selin. Selin. Selin duyuyor musun beni? Selin. Selin.
Selin! Selin ses ver Selin!
Ses.
Deneyelim Selin. Sevgili olalım. Biz birbirimize mecburuz. Görmüyor musun?
Yapma. Kafamızı karıştırma.
Karışsın. Artık inceldiği yerden kopsun umurumda değil. Aramızda bir şey yokmuş gibi davranmak beni kahrediyor. Ya birlikte olalım ya da...
Ya da ne?
Ya da ben böyle devam etmek istemiyorum Selin.
Sürpriz buydu.
Burası harika.
Burayı çok zor buldum. Öyle alelade bir yerde başlamasın dedim.
Ne başlamasın Selin?
Biz
Ne?
her şeye hazırdım ben. Seni buraya getirecektim. Sen kendini uzayda, savunmasız, mutlu hissedecektin. Sessiz olacaktık önce. Konuşmayacaktık.
Sen de beni istiyorsun kızım. Kabul et artık. Doğum gününe saçmalamasaydın bu sabah ne yapıyorduk?
Ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk bilmiyorum.
Göstereyim mi ne yaptım?
Ya var ya hem terbiyesizsin hem yüzsüzsün.
Oo. Çabuk yumuşadın, şaşırtıyorsun beni.
Dışarısı çok soğuk ya.
Hmm.
Hızlı karar verdim değil. Sen yine beni öpmeye mi kalkacaksın şimdi?
İzin vermeyecek misin?
Vermeyeceğim.
Merhabalar. Nikah akdine başlıyoruz. Siz, Sayın Selin Yılmaz, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında bulunmaksızın kendi özgür iradenizle Sayın Ali Mertoğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz, Ali Mertoğlu, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında bulunmaksızın kendi özgür iradenizle Sayın Selin Yılmaz hanımefendiyi eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Peki sizler bu nikah akdine şahitlik ediyor musunuz?
Evet, ediyorum.
Evet, ediyoruz.
Ben de şahitler ve davetlilerin huzurunda belediye başkanımızın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Mutluluklar dilerim.
Diktatörsün.
Sen hayatımda gördüğüm en güzel turtasın.
Öpsene karını manyak. Ne bekliyorsun?
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.